Merhabalar, bu videomuzda çok değerli bir konuğumuz var. İlknur Bektaş hanımefendi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Kadın kahramanlarımızla ilgili çok güzel, çok derin araştırmaları var ve on tane miydi hocam? Kitabınız var. Bugün kadın kahramanlarımızı konuşacağız. Özellikle milli mücadeledeki kadın kahramanlarımızı. Hocam konuya girmeden önce biraz sizi tanıyabilir miyiz? Yaptığınız değerli çalışmalardan da lütfen biraz bahseder misiniz?
Memnunum. Memnuniyetle teşekkür ederim önce. Ben milli mücadeledeki Türk kadınlarını çalışıyorum. Yaklaşık yirmi yıldır. Şöyle ki sadece milli mücadele diye bir ket vurmuyorum aslında. Bizim kurtuluşumuza imza atan Türk kadınlarını çalışıyorum. Yani cephede ve cephe gerisinde ve Cumhuriyet kadınları da tabii ki bunların içerisinde çok büyük bir perspektiften bakarak bizim kadınlarımızın bizim gelişimimize ve geleceğimizi inşadaki gayretlerini ortaya koymak istiyorum.
Hı hı.
Kadının adı yoktu ya hani, aslında var olduklarını ve o büyük çabalarını ve o toplumdaki kar topunu çığa dönüştüren kadınları ortaya koyarak herkesin, her birisinin oldukları coğrafyada, oldukları köyde, kasabada ne büyük işler yaptığını ve günümüze ne kadar örnek olabileceklerini anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı hı. Hocam benim merak ettiğim bir şey, bu araştırmalarınızda sizi derinden etkileyen, duygulandıran neydi, ne vardı? En çok, en çok sizi etkileyen araştırmalarınızda.
Ben şöyle, Üsteğmen Kara Fatma'yı çok uzun yıllar çalıştım. O benim marka sembol ismim. Türkiye'de de önemli bir noktaya gelmesine ve tanınırlığına büyük emeğim var. E, Bu inkar edilemez bir şey. Ben iki bin on üç yılında Üsteğmen Kara Fatma'yı çalıştığımda toplumda isim biliniyordu ama hikayesi bu kadar net ortaya konulmamıştı.
Dinleyebilir miyiz hikayesini?
E, memnuniyetle şöyle ki e, milli mücadele yıllarında düşünün Balkanlarda, Filistin'de, Yemen'de, Çanakkale'de ve o büyük coğrafyanın tamamında harpler var. Şimdi biz savaşçı bir memleketiz çünkü ister istemez çok düşmanımız vardı. Selçuklu'dan beri, Osmanlı'dan beri ve düzenli olarak düşmanlarımızın coğrafyamıza ilgisi büyük. İpek Yolu denen bir ticaret aksında bir coğrafyaya sahibiz. E, topraklarımızın yeraltı ve yerüstü zenginlikleri var. Ve doğal olarak komşu ülkelerin her birisinin de işte e, boğazlarımız da dahil birçok noktamızda söz sahibi olma gibi bir gayretleri var. Yani Fransız kapitülasyonlarının da sebebi e, bizim coğrafyamız ve birçok şeyin de tabii ki. Şimdi bu boğazlar meselesi önemli olduğu için yurdun her coğrafyanın her noktasının başka başka anlamları var. Ve yurdu kurtarmak için, çünkü işgal çok edilmeye çalışıldı. İşgal edilemez olduğunu da dünyaya böyle e, göstermiş olduk.
Göstermiş olduk.
Şimdi Üsteğmen Kara Fatma, e, ben ortaya koyana kadar herkes küçücük bir sepya fotoğrafta tasvir efkardaki fotoğrafından az buçuk biliyordu.
Fakat ben onun dört buçuk yıl otuz bin Osmanlıca belge ve bilgiyi tarayarak ve dönemin gazetelerinin tamamını ortaya koyarak, oradan bilgiler de ederek bir baktım ki ortada müthiş bir külliyat var. Bir araştırma kitabı çalıştım ben. Çalışmayı bitirdikten sonra yazmaya başladım. Yani o dört buçuk yıllık araştırma sürecinin sonunda evet artık yazılmayı hak ettik dedim. Çünkü ben parmak damgalı kimliğini bulduğumda çok hüzünlenmiştim. Çok duygulanmıştım. Çünkü düşünsenize, varlığını ispatlayamadığınız kişi yoktur aslında. Çünkü kimlik belgesi yok. Baba adını bilmiyorsunuz. Doğum tarihi muğlak, soyadı yok. Şimdi baba adını bilmediğiniz bir insanı tarihte bulamazsınız. Çünkü bizim o zamanlardaki insanları bulma şansımız baba adıyla mümkün.
Baba adı değil. Hı.
Baba adını bilmiyorsunuz. Gerçek adını bilmiyorsunuz ve biliyorsunuz ki Üsteğmen Kara Fatma, Kara Fatma diyen Mustafa Kemal Atatürk'tür. Gözünün karalığından demiştir kadına, cesaretinden dolayı Kara Fatma diye. Oysa ben bulduğum belgede asgari kayıtlarda el yazması dilekçesini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yollamış. E, orada benim adım Mahi der Büyük Millet Meclisi'ne. Ben Erzurum Erge Mansurluyum der. E, baba adının İbrahim Yahya olduğunu söyler. İnternete baktığınız, internet e, büyük bir hazinedir ama bir, bazı alanlarda da tarih gibi konularda çöplüktür. Çünkü iyi etüt edilmemiş çalışmalar da mevcut maalesef. Orada kaybolmak da mümkün. Ondan dolayı diyorum. Yoksa yanlış anlaşılmasın. Biz de bilgilerimizi internete sunuyoruz. Şimdi Mahi adındaki bir kadını arıyorum ama toplum onu Üsteğmen Kara Fatma ve Kara Fatma olarak biliyor. E baba adını kimse bilmiyor. Bilenler de başka isimlerle adlandırmış. Kadının kocasının ismini bilen yok. Tasavvuf ehli olduğunu düşündükleri için adama derviş demişler. Şimdi adamın adını da bilen yok.
Kocasına, kocasına.
Evet. Kocasını e, cepheye gidiyor. E, cepheye giderken Erzurum'a uğruyor. Ailesiyle görüşüyor ve yeniden görev emri geliyor komutana. Ve komutan Sarıkamış önce Edirne Yanıkkışla'ya görevi düşüyor. Diyor ki ben de seninle geleceğim. Olur mu diyor. Sen burada otur çocuklarımıza bak, burada güvenlisin. Diyor ki oradakiler vatan evladı değil mi biz burada güvenle otururken? Benim burada çorbaya kaşık sallamam ne kadar doğru? Onun vicdanını rahatsız ediyor orada huzurlu uyumak, huzurla çorbasını içmek, evinde oturmak. E neden Kara Fatma çok duyarlıdır? Çünkü yakın bir geçmişte Kırım Harbi'nde Rusya'dan büyük bir saldırı yaşamıştır Erzurum ve civar sınır köylerimiz. Baskınlar yaşamıştır. İnsanlar camilerinde toplatılıp yakılarak öldürülmüştür. Yani muazzam bir hikayeler deposudur aslında. Erzurum çok önemli de bir şehrimizdir. Şimdi o bunları bildiği için ailesinden, yakınlarından, komşularından e, Nene Hatun vardır, bilmem bilir misiniz?
Evet, Nene Hatun'u biliyor.
Nene Hatun'un hikayesini de bilir çünkü hem memleketlisidir hem de yaş olarak kendisinden elli yaşta büyüktür. Hikayesini bilir, tanışmıştır da e, ve İşte Kara Fatma, yani o zaman Mahi, kocasına der ki o ben, ben de seninle gelmek istiyorum. Neyse onu ikna eder ve gerçekten onunla birlikte Edirne Yanikışla'ya gider. Orada çocuklarını bırakır.
Çocuklarını bırakıp
Bir anne olarak kendi annesine, kayınvalidesine, yakınlarına bırakır. Orada Şükrü Paşa gibi Türk e, ordusunun çok şerefli, çok donanımlı, iyi eğitim görmüş, adaletli, çok değerli bir paşası vardır. O da Erzurumludur Allah'tan. Ve onlar bir kaynaşırlar ve ona bir baba gibi, bir komutan olarak e, vatan millet hikayesini o kadar özümsetir, öğretir ki orada gerçek bir askeri eğitimden geçmiş olur. Kocasına yeniden görev emri gelir, e, Sarıkamış'a gider ve maalesef gidip dönmeyenlerdendir. Yakın bir tarihte gittikten sonra e, vefat haberlerini alırlar. Doğal olarak e, orada yakınları ile birlikte bir süre daha kalır, sonra İstanbul'a döner. Malumunuz Sultanahmet'te çok önemli mitingler yapılır. Bunlardan birisi de Halide Edip'tir. Büyük yazar, edip, e, hitabet sanatı çok güçlü bir kadındır Halide Edip. Ve o kürsüye çıktığında herkesi yemin ettirir. O yemin bütün dünya gazetelerinde vardır. Bizim İstiklal Savaşı gazetelerimizde çarşaf çarşaf Halide Edip'in o yemin ettirdiği yüz binlerin haberleri vardır.
o yemini alabilir miyiz?
E, yemin ettirir insanlara ki vatanın kurtuluşu Anadolu'dan olacaktır.
Ne?
Yemin ediniz kadınlar ve erkekler, Türk milleti der. Ve hemen bir an önce Anadolu'ya gidilecek. Ve gerçekten yüz binler Anadolu'ya gider. Vasıta yok. İmkanlar kısıtlı. Herkesin ekonomik durumu gerçekten kötü. Ülkenin durumu ortada. Hep savaş halinde çünkü. Ve gerçekten millet Anadolu'ya akın akın gider. Olabilen, yapabilen silah götürür. Silah kaçırabilmek çok kolay değil. Fransızlar var, İtalyanlar var, İngilizler var ve Amerika'nın desteğiyle bunlar inanılmaz bir şekilde bizi baskılamıştır. Ama Türk halkı o kadar güzel kendilerini kamufle eder ki kadını, erkeği, genci, yaşlısı Anadolu'ya akınlar düzenlenir. İşte o konuşmanın ardından Üsteğmen Kara Fatma şimdiki adıyla ve kalkar Anadolu'ya gider, kendisiyle bir birlik oluşturur. Erkek kardeşi ve kardeş yakınlarıyla birlikte. Ya bir kadın düşünün. Bir kırk beş boyunda bir kadın yedi yüz erkek yirmi üç kadınla bütün Türkiye'de at koşturmuş bir kadın. Ta Anadolu'da önce Trabzon'a gidiyor. Oradan Sivas'a gidiyor. Mustafa Kemal Paşa Sivas'ta. Kendince ben ondan izin almalıyım der. Bu işin bir komutanı var ya, ben o komutanla tanışmak istiyorum der. Kadındaki cesarete bakın. Yani yüz küsür yıl önce bir kadın kalkıyor bir gemiye kıyıdan böyle bir, bir en lüks noktadan binmiyor. En olabilecek işte idare edilebilecek bir yerden binerler. Oraya giderler. Zor bir yolculuktur. Orada indikten sonra biraz yaya, biraz at üstünde yardım da alarak bir şekilde Ata'yla görüşmeye çalışır. Fakat Ata korunan bir paşa. Onunla öyle her isteyen görüşemez. O kadar çabalar ki baktı ki olmuyor. Hemen yakın bir noktadan bir çarşaf edinir. Siyah çarşafı giyer ve Mustafa Kemal Paşa'yı gördüğünde ona seslenir. Komutanım der. Ben ta nerelerden geldim sizi görmek için. Ne olur Bir beni dinleyin, size bir maruzatım var. Paşa bir döner. Der ki anlat bakayım ne oldu? Kısaca kendini tanıtır. Paşa anlar ki bunun bir hikayesi var. Gel der, onu bir kahvehaneye davet eder. İşte o dediği noktaya götürürler onu. Paşa'yla özellikle karşılıklı konuşur. Kendi eşinin şehit olduğunu, o binbaşı Ahmet Bey'in ne kadar önemli birisi olduğunu, onun silahını çıkarır, bütün herkes bir anda hareketlenir düşünsene. Bir komutanın önünde bir sivil silah çıkarıyor ya ona bir şey olursa diye. Der ki işte bu silah onun silahı. Paşa silahı görünce anlar gerçekten kadın doğru söylüyor. Çünkü o silah bir şifredir. Çünkü bizim Osmanlı askerlerinin belli bir marka Barabelov silahtır o marka. Sadece onu kullanır bizimkiler. Anlar ki bir binbaşı gerçekten kocası bunun. Tamam der. Güvendi. Çünkü herkese güvenmek çok mümkün değil. Ona okuması yazması olmayan o bir kırk beş boyundaki kadına bir görev emri yazar. Der ki sıkıştığında git böyle böyle kendini tanıt. O görev emrinden sonra orada ona e, sen savaştan ateşten korkmaz mısın der. Der ki muharebe bana düğün gelir paşam der. Çünkü canının yandığını, eşinin e, şehit olduğunu, zaman içerisindeki çocukları da şehit olur. Ailesinden çok fazla şehit olduğunu ve düşmanlara karşı çok bile eğlendiğini, bu memleketin çocuklarını korumak için ateşe atılmak istediğini söyler. Gözünün karalığından çok etkilenir Mustafa Kemal Paşa. İşte orada ona der ki senin gözün ne kadar kara. Senin bundan sonra adın Kara Fatma olsun. İşte o bu ismi bir madalya gibi taşır. Cephelerde hem Türkler hem de yabancılar onun haberlerini yaparlar. Biz e, onun varlığı konusunda üniversitelerde ve akademilerde çok fazla yayın bulunmamasına rağmen bu çalışmamda ben bunu çok ortaya koydum. Dünya basınında Üsteğmen Kara Fatma o zaman teğmen olarak e, birçok gazetede yer alır. Bundan büyük bir şeref ve onur duyuyorum. Neden? E, Dünyadaki ilk kadın teğmen bizim Kara Fatma'mızdır. Bununla beraber onun giydiği o kostüm, e, asker pantolonu biliyorsunuz geniş bir şal vardır aslında. Anadolu'da kadınlar normalde bizimkiler şalvar giyerler ama Avrupa bunu görmemiştir ve çok şaşırır. Aa, Türk kadınları böyle giyiniyormuş diye. Şimdi cesareti, başarısı, e, toplumda öncü oluşuyla yedi yüz erkek kırk üç kadın çok önemlidir. Bugün birilerini bir yere davet ettiğimizde bile gerçekten sosyal medyayı kullanıyoruz, telefonlarımızı kullanıyoruz, öyle değil mi? Ama o kadın ölüme davet etti o insanları.
Nasıl bir aşkla, nasıl bir iştiyakla.
Tabii her yerden evlat topladı. Hepsininle beraber düşmanı kovana kadar, son noktaya kadar askerliğini yaptı. İzmir'in işgalinde de, İzmir'in kurtuluşunda da oradaydı, Bursa'nın kurtuluşunda oradaydı. Yani Türkiye'nin birçok yerinde at koşturmuş bir kadındı. Hem örnekti hem de toplumda çok önemli bir rol modeli oldu Türk kadınları için. Onun için Üsteğmen Kara Fatma toplumumuzda da çok öncüdür ve önemlidir.
Çünkü Türk kadınlarının neden asgari kaydolmadığına dair benim sorularımla başladı benim bu araştırmam aslında.
Pardon, neden? Anlayayım.
Neden Türk kadınlarının cephelerde ve cephe gerisinde adını biz göremedik? Çünkü biz sadece erkeklerimizi biliyoruz.
Neden göremedik? Evet.
İşte binlerce askerimizin kahramanlığıyla hep övündük. Onlar bizim babamızdı, dedemizdi, abimizdi, belki akrabamızdı. Ve biz hep onları tanıdık ama hiç Türk kadını duymadık.
Kadını hep cephe gerisinde, tamam cephe gerisinde de çok çalıştı ama evet hasta baktı.
Sadece hasta baktığını, yemek yaptığını, yani minimal işlerde ve küçümseyerek anlatıldı kadınlar.
Evet. Ama sizin anlattığınız bizzat cephede düşmanla karşı, evet asker, evet, evet.
Asker, asker omuz omuza savaşan kadınlar var. Ve işin en duygulandığım yanı şuydu, cepheye giden yüzlerce kadınla ilgili Anzak raporlarında ve yabancı, ya ben İtalyan raporlarını okuduğumda çok heyecanlanmıştım. O kadar çok Türk kızı e, şehit oluyorlar ya, e, bakıyorlar kim bu, yanına geldiklerinde kepini çıkardığında dünya güzeli bir kızla karşılaşıyorlar. Size Çanakkale'de bir Anzak e, mektubunu anlatayım. Ben çok üzülmüştüm. Bir asker annesine mektup yazıyor. Düzenli olarak anı defteri tutuyor. Anne diyor, karşı tarafta bir tümen var. E, tümen biliyorsunuz çok kalabalık bir sayı. Biz onlara oraya ulaşacağız ve orayı dümdüz edeceğiz. Kendilerine göre haklılar ya. Ve bir süre sonra tekrar mektubuna devam ediyor. Sayılarını çok azalttık. Akşama oradayız. Bu iş bizde diyor. Ve bir süre sonra tekrar mektubuna devam ediyor. Biliyor musun anne diyor. Karşıya gittiğimizde orada sadece tek bir kız gördük. on dokuz yaşındaydı. Farklı noktalara silah konuşlandırmış. Her birisine gidip yaylım ateşi yapıyor. Ve o orada çok kalabalık bir grup olduğunu düşündürerek bunları burada zaman kazandırıyor.
Olduğunu
Gerideki köylüye kaçabilsinler diye.
tüylerim diken diken oldu.
Vücudunda e, yanına geldiğimizde bu dünya güzeli on dokuz yaşındaki kızın bedeninde elli üç tane kurşun vardı diyor. Yani o kadar direnmiş ki o kız. Ya bir kurşun falan değil ha. elli üç kurşun alana kadar kız gerçekten o konuşlandırdığı her silahın başına gitmiş, ateşe devam etmiş. E, karşı tarafı biraz daha bekleteyim çünkü köylü kaçabilsin, tek derdi o. Kurtulmak gibi bir derdi yok. Hatta bunun dışında ben bu sene bir sergi açtım Beşiktaş'ta. Kemal Kültür Merkezi'nde. Çok güzel oldu. Orada herkesin çok ağladığı bir alan vardı. Saç örgüleri vardı. İnsanlar bir kere kaldılar. Neden saç örgüsü? Yanında da o saç örgülerinin sahibi kızların fotoğrafı vardı. Gerçekten cepheye gidebilmek için annelerinden helallik alan, saç örgülerini e, çeyizlerinin üzerine koyup annelerinin elini öpen. Çünkü seferberlik emri köylere geldiğinde Kastamonu gibi birçok köyde artık erkek kalmamış. Kastamonu'nun Ersizler diye bir köyü var mesela. Tüylerim diken diken.
Er kalmamış.
Çünkü on iki yaşından büyük erkek yok. Şimdi on iki yaşından büyük erkek olmayan bir köye seferberlik emrine duyuruya niye gelirler? Gerçekten bizim insana ihtiyacımız vardır aslında. Onu diyor. Şimdi bunu duyan kızlar derler ki babamız yok, abimiz yok. Kocaları da gitti bunların. E ne yapacağız? Saçlarını kökünden keserler, Genç kızlar, kadınlar artık benim bundan sonra kocam ölmüş diyor veya ne bileyim babam ölmüş, kardeşim ölmüş diyor. Acı gerçekten acı. Ama vatan sağ olsun demek bambaşka bir duygu. Bu dünyanın hiçbir yerinde bu kadar ülkesine samimiyetle bağlı kadınlar gerçekten yok. İşte bu gelinler ve kızlar, ya bebeğini emzirerek giden kızlar var. Ve o saçlarını kesip sandıklarına koyanların birçoğunun varlığını ispatlayan dokümantasyonları ile birlikte e, sergide bulundurdum. İnsanlar önünde o kadar ağladılar ki haber olduk biz.
Hocam yaptığınız çalışmalar çok değerli. Siz anlatırken gerçekten benim tüylerim diken diken oluyor. Peki neden bunca yıldır biz bunları bilmedik? Gerçekten ifade ettiğiniz gibi neden sadece savaşan erkekler vardı? Neden bu kadınlar bizim rol modellerimiz olmuyor? Bu kadar kahraman kadınlarımızdan günümüz kız çocukları, günümüz kadınları neden haberdar değil? Ve hani böylesine güçlü bir genetiği olan kadın kendisini günümüzde aciz, zavallı, işe yaramaz, ben yapamam, ben edememlerle kendisini daha da sıkıştırılmış kalıplar içinde küçültüyor. Yani yaptığınız çalışma çok değerli çünkü evet kadın bunu yapmış demek, şu an ben inanın tüylerim diken diken izliyorum ve bu bize bir şey katacak. Özümüzü anlamak, değerimizi anlamak, gücümüzü anlamak, bu ülkenin kadınları neler yapmış. Yani şimdi baktığımızda kadın çok zavallı konumunda kendisini ifade etmeye çalışıyor. İşte elli üç kurşun mu dediniz?
Evet.
Bir iğne yaptırmaktan korkan kadınlarımız var.
Ya, ya.
Bir doğum yapmaktan çekinen kadınlarımız var. O zaman oradaki bilgiyi buraya entegre etmek istersek yaptığınız çalışmalar çok kıymetli. Başka neler söylemek istersiniz?
Çok şey söylemek isterim ama spesifik bir örnek vereyim size. Ben sadece Türkiye'de çıkan gazeteleri değil, dünyada Türk kadın için çıkan bütün metinlere olabildiğince ulaşmaya çalışıyorum. Bir Yunan komutanı incelemiştim ben. Çünkü adama özel bir nefretim vardı. Onun e, hayatı boyunca neler konuştuğunu Türklerle ilgili okuyorum. Bir İngiliz gazeteci e, komutanı karşısına alıyor ve soruyor. Diyor ki, efendim diyor, biz İzmir'i işgal ettiğimizde bu adamların ayaklarında çarıkları vardı. Bizler çizmelerle, botlarla İzmir'e indik. Bizim paltolarımız vardı. Adamların üstü incecikti bizimkiler için. Biz kamyonlarla indiğimizde bunlar kağnılarla mühimmat taşıdılar. Ben okurken ağladım bunu. Genelkurmay Başkanlığı'nda okudum bunu. Ve diyor ki biz e, kavurmalı peksimetli ekmeklerimizle e, konservelerimizi yerken bunlar tarhana dedikleri bir acayip çorba içiyorlardı. Biz nasıl bu adamlara yenildik diyor. Şimdi dışarıdan matematiksel baktığında muhabir haklı bir soru soruyor.
Mümkün değil gibi, evet, evet.
Ve teçhizat olarak adamların silahı da yok diyor yani. Bir de süngüyü biz o güne kadar bilmiyoruz. Süngü oradaki bir teğmenin başka bir askerde, yabancı bir askerde görüp ha bunu biz de yapabiliriz deyip bütün Anadolu'daki de, demir, döküm, e, cumba, kapı ne varsa çit Hepsini dökümhanelere taşıtır.
Eritip.
Onu taşıyan da bizim babaannelerimiz, anneannelerimiz. Dökümhanelere götürürler, kalıplara basılır ve bütün askeriyeye dağıtılır. Süngü bizim Kurtuluş Savaşı'ndaki icadımızdır Türkiye olarak. Dünyada varmış, bizde yoktu. Şimdi tekrar geri döneyim. Adam diyor ki neden? Adam benim kulağıma küpe şahane bir cümle kurmuş. Ben hangi okula, hangi topluluğa gidersem bunu özellikle söylüyorum. Bu çok önemli bir şey. Çok önemli bir cevap vermiş. Bizler Türklerin, e, biz genelde bir plan yaptığımızda İngilizlerden bahsediyor Yunan komutan. Onlar bizler çünkü onların e, kavramı bizler. Ayrı değiller Yunanlar ve İngilizler ve Amerikalılar tabii. Bizler bir plan yaptığımızda iki yüz yıllık plan yaparız. Kırım'dan başladılar ülkemize saldırmaya. İşte Filistin'de, Yemen'de, Balkanlar'da ve bütün coğrafyamızı küçülte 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 geldiler. Değil mi? Ve öyle bir şey ki biz plan yaptığımızda iki yüz yıllık yaparız. Türklerin yeşermekte olan bütün çiçeklerini kopardık. Mezun olan bütün aklı selim, bütün insanlarımızı, erkeklerimizi bitirdiler. Biz bir şeyi atlamıştık diyor. Adam dehşet içinde soruyor. Neyi diyor? Türk kadınlarını diyor. Nasıl yani diyor. Biz Türk kadınlarının bu kadar erkeklerinin yanında ve arkasında olacağını hiç hesaplamamıştık diyor.
Onun için mi şimdi kadına çok oynuyorlar diye birden soru işareti geldi.
O yüzden bütün plan, bütün plan, o iki yüz yıllık plan yeniden devrede. Çünkü onu, o cümleyi kuran, kurulduğu tarih bin dokuz yüz yirmi üçler. O cümle kurulduğundan beri Türk kadınlarıyla uğraşılıyor. İşte Anadolu'ya akın akın gelen yabancıların asıl hedefi işte doğuda Kürt meselesini kaşımak, başka bir yerde başka bir meseleyi kaşımak, ısrarla kadına oynamak. Yani ağalık mefhumu bin dokuz yüz yirmi üçten önce yoktu öyle bir kavram. Çünkü herkes birbirinin kardeşi, yoldaşı, komşusuydu. Gayrimüslim olması dert değildi ki. Zaten birbirlerine alışveriş yapıyorlar, aileler kuruluyor. Son derece güzel geçinen insanlar bir anda birbirlerinin en iyi, en önemli düşmanı oldular. E, bu Bu perspektiften baktığımızda biz doğruyu görebiliyoruz ama bunu topluma anlatmak lazım. Biz şu anda büyük bir projenin içerisindeyiz. Türk kadınına çocuk doğurmaması, işte e, kariyer, tabii ki kariyer yapalım ama çocuk doğurma. Kariyer yap ama aileyi boş ver. Kariyer yap ama öyle böyle. Yani her şekilde birbirimizden kopacağız. E, her şekilde birbirimizi ötekileştireceğiz. Bunun sonu yok. Bu düşmanlık tohumu ekmek, e, birbirimizi beğenmememiz. Ya bizim çok önemli rol modellerimiz var. Yurt dışında sanal kahramanlarla sürekli filmler yapılması, bizlere satılmasını düşünüyorum da niye biz kendi kahramanlarımızı kamuoyuyla daha fazla paylaşmıyoruz?
Siz bir top, sohbetimizde anlatmıştınız. Kızınız Amerika'ya gittiğinde size bir şey söylemişti.
Evet.
Lütfen paylaşır mısınız?
Evet. Tabii ki.
Benim çok hoşuma gitmişti.
Ve ben kızımı dil öğrenmesi için yurt dışına yollamıştım. İlk telefon açtığında bana şey demişti. Ya anne sen bize sürekli hani milliyetçiliği, vatanın ne kadar değerli olduğunu ve bizim insanımızın ne kadar değerli olduğunu söylediğinde Çok saçma buluyordum, abarttığını düşünüyordum dedi. Fakat buraya geldiğimde fark ettim ki dedi, yerler, sokak levhaları, yol yön tabelalarında bile sürekli kendi ürettikleri sanal kahramanları var. Çünkü onların bir tarihi yok. Ve biz neden bir Seyit Onbaşılı sırt çantası takmadık? İşte ne bileyim bir Kara Fatma, bir Şerife Bacılı kalem kutusu kullanmadık diye çocuk kahroldu. Ve ben hala aynı şeyi söylüyorum. Bizler çocukları bu güzel insanlarla tanıştırmadıkça gerçekten biz bir yere varamayız. Şimdi ilimde ve bilimde bizim kadınlarımız var. Ne yazık ki çok azı biliniyor. Ben mesela şunu merak etmiştim. Sorbon'dan ilk mezun olan Türk kimdi acaba? Biliyor musunuz? Bir Türk kadınıymış. Ben e, Remziye Hisart'ı okuduğumda çok heyecanlandım. Kimyager ve Madame Curie'nin öğrencisi. Şöyle söyleyeyim, e, kültür background'ı olan herkes bilir ki Fransızlar aksanlı konuşanları bile önemsemezler. E, kale almazlar. Hanımefendi o kadar iyi Fransızca konuşuyor ki Madame Curie onu e, asistan olarak kabul ediyor. Ve oradan o kadar önemli ve iyi bilgiler ediniyor ki Türkiye'de bunun kürsüsünü kuruyor. İstanbul Üniversitesi'nde bölüm açılıyor, kimya mühendisliği. Ve düşünün, Sorbon'dan ilk mezun bir Türk kadınıdır ya. Yani dünyanın başka ülkelerindeki mezunlar listesini mesela çalıştım. Ve ben e, öncü kadınlarımız diye Halk Bankası ile ben bir sergi açmıştım. İnsanlar şey oldu, aman Allah'ım, o tarihlerde bu kadınlar vardı. Ya bin dokuz yüz üçlerden falan bahsediyorum ben. İlk fotoğrafçımız mesela e, cepheye giden eşlere çocuklarını ve kendilerini göstermek isteyen kadınlarımızın fotoğraflarını bir kadın çekiyor. Naciye Hanım. Hikayesi muhteşem. Yani bizim yüzlerce yüzlerce birbirinden değerli, kafası çalışan, dil yeteneği çok üstün, kendisini çok iyi geliştirebilen ve o dönemde kendini ortaya koyabilmek bugün gibi değil. İnanılmaz zorluklar var. Yani bugün
O zorluklarla aslında bugünümüzü inşa etmişler. Bu vatanda bizim bu kadar rahat yaşıyor olmamız tamamen onların mücadelesine bağlı ve biz onları rahmetle bile anmıyoruz, bilmiyoruz bile, tanımıyoruz bile.
kesinlikle öyle. Tanımıyor kimse.
Onun için gerçekten çok kıymetli çalışmalarınız.
Maalesef.
İnşallah başka videolarımızda başka güzel çalışmalarınızı konuşuruz.
Size anlatacağım çok insan var. Başlamadım bile.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgiyle kalın efendim.